Ayazlı gecelere anlattım derdimi. Herkes duydu şu şehirde feryatlarımı da bir tek sen duymadın kadın. Canın sağ olsun. Bundandır belki tükenmişliğim, her şeyden vazgeçmişliğim. Belki de sonbahar sararttı düşlerimi, kim bilir. Bir sigara gibi yandım kendi ateşimde. Hayal oldum, gökyüzüne savruldum. Güzel saçlarına tutundum ve ceplerime kahırlar doldurdum. Yalın ayak yürüdüm bu acılara ben, bir başıma, kimsesiz. Sen bilirsin hüznü, kederi, umutlanmayı, yaralanmayı. Bilmesine bilirsin de kadın, niye hala içimde böyle acı acı yer edinirsin? Her defasında daha çok dibe battım. Haberini alırsın da, peki madem neden duymamazlıktan gelirsin? İçtiğim kadehler mi anlayacak şimdi beni? Hangi mey sonsuza kadar içilebilecek? Ne bir sigaraya duman, ne de alkol masasına meze oldun benim güzel kadınım. Sen benim 18 yaşım, son yanılışım. Sonsuz sonlar çizebilmek uğruna bu yeryüzüne, hasret gideceğim yüzüne. Kokundan, saçlarından, ellerinden, teninden ayrı düşeceğim. Hayal kurmak bile ızdırap gelecek zaman geçtikçe, dibe batacağım batabildikçe. Ölmeyi huzur sanacağım. Öteki dünyada görüşürüz ümidiyle koynuma acı düştüğünde, gökyüzü kasvete büründüğünde yine sana sarılmayı dileyeceğim son bir kere. Senin mutluluğun daim olsun gül güzeli. Yarım kala kala bu dünyada yaşamaya değer bir şey kalmadığını da anlıyor insan. Ah şu zaman, değili geçmiş zaman tutunur şimdi özlem öbeklerime. Ve yaratılışı sorgular hüzünlerim. Afitap batar, geceler yüreğime dolar. Hoşça kal sen sevemeyenim. Bağrıma basıp bir kere öpemediğim. Hoşça kal.